Arkadaşlar
Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, kardeşim Berat'tan biliyorsunuz. Öncesinde e, balon patladı, bir şey oldu. Ona kusura bakmayın, tamam mı? Özür diliyorum. Daha yine Berat'la birlikte Minecraft oynayacağız. Neden girmiyor? Heh. Buradan çıkacak birisi.
ben kendime tahta kılıç yaptım. Kılıç.
Tamam.
Kılıç yaptım. Aa.
Berat neredesin? Arkadaşlar şimdi Berat nerede o? Heh, buldum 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 buldum. Berat'ı buldum.
Neredesin kanka? Kanka manga. Kankası mangası yoktur. Gördün mü beni?
Gördüm gördüm. Selamun aleyküm.
Neredesin kanka? Aleyküm selam gel. Ben de ta tahta var. Reklam geldi.
Aa! Aa!
Ok, oku bas.
Sen internetini kapat. Arkadaşlar. Oyundan attı beni ya. Olmaz.
Ok bas.
Da. Bekleyin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyin iki dakika. Reklam girdiği için olmuş. Heh. Hadi gel. Gelsene.
Kankası mangası yoktur kardeş.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin, çıkıp tekrar gireceğim. Ne değişik yok. Yine.
Neredesin kanka?
Ben sen bir oyundan çıkıp ben girsem olur mu?
Nereden çıkacağız ki ben?
Bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum. Ne? Aa, buradan çık, tamam.
Ne?
Ben
Aa sen varsın bu. Sensin.
o ben değilim.
Hayır ya oradan girme.
Ah. Ah, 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 ah.
Çık.
Arkadaşlar bekleyin iki dakika. Hı. Tamam.
Hani